Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Granny 2 oynayacağız. Normal modda. Hemen başlıyoruz. Kaçmaya hedefi şu an belli değil. Sadece kaçma şeyinin eşyalarını, araçlarını falan araç diyorum ya. Eşyalarını bulursam bana genel olarak kaçacağım. Yani size eşyaları korkarak kaçacağım gibi tüyo veremeyeceğim. Konuşamıyorum. Konuşmaya çalışırsam. Öncelikle yukarıya ağlıyorum. Granny burada evet. Çünkü hiçbir şey vermiyor bazen. Okey. Neredesin ha? Sen direkt köyüne git. Galiba sen direkt köye git. Kapıyı kapatayım üstüne. Grafı burada unutmayayım. Grandpa geldi. Şuraya git. Heh. O anahtarı direkt versene, kaçırım hemen. Şuraya atayım ve hiç kapı kapanıyor, şuraya gitmesin. Açamayacağım sonra, şurada kalsın. Sigara alayım. Resim parçalarını bulmak kaldı. Bir tanesini buldum. Kalk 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 beni. Yanlışlıkla girdim. Orayı açmayacağım. Grafik'e kıyacağım ben. Diğer parça nerede? Diğer parça bebeğin orada mı? Yok. Şu anda titreyerek hareket ediyorum. Her an biri karşıma çıkabilir. Her an. Dediğim gibi arkadaşlar. Direkt çıktı mesela Granny. Sanki başa dönmüş gibi. Sen belki Granny seni bir kapıyla öldüreceğim ben. Sen bekle. Bak sıktım sıktım. Sıktım. Anlatabiliyor muyum oyun? Sıkmak o çok tuşuna bastım. Ama algılamadı oyun. Mesela hakkımı yedi. Kaybını ben geri istiyorum mesela. Geri kazanmak istiyorum. Ama olmayacak. Eğer uzak kalsaydım ölürdü o. Onu da görmek yuh derdim.
Şöyle bir şey yapacağım. Olsun hemen. Granny sen buraya gel. Kardeşim burada ben bunu niye görmedim? Seni kakalı köye gönderdim de. Grandpa hemen gel hemen. Seni de köye gönderdim. Ben öldüremeyeceğim sandım. Çünkü bu korku oldu direkt kaçmak gibi. Ölmek de öyle çünkü kolay kolay. Silahı da alacağım. Hemen Grandpa'yı alayım. Silah da böyle çok lazım oluyor bazen. Hı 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 hı. Bakayım burada Weeper var. Weeper'ı şöyle aşağı göndereyim ben. Burada. Koskocaman yer. O geyik varmış. Herhalde helikopterden kaçarım ya. Şarkıda yakın helikopterim bayağı. Herhalde böyle keyfini veremem. Şurayı açayım ben 5 dakika. Lazım oluyor çünkü. Dükkanı buraya makası bulurum burayı açarım. Korkum açamayacağım biraz daha. Sen şurada dur ya da bunu alayım grafike. Daha sonra lazım oluyor doğru. Buraları vurunca. Sonradan lazım oluyor. Seni vurdum ben. Ya oğlum. Bekle. Ha. Sen gittin. Oğlum. Tamam. Sen şurada dur 2 dakika. Koş. Grandpa Granny uyandı zaten çoktan. Burayı açtım şu an. Şey bakacağım. Tamam. Bir şey geleceğim arkadaşlar. Düşeceğim diye korktum. Artık korkacağım böyle ben şeylerden. Yok tamam. Şurayı da açayım.
Oğlum şu mermiyi al al. Al şu mermiyi al. Alamıyor musun sen ya? Al. Çıkartmaya çalışıyorum arkadaşlar, vermiyor. Arkadaşlar çıkarttım, ben mermi almaya çalışıyorum. Ha bir de o el tuşuna bakıyorum. Vermiyor. O zaten Grandpa bayılmış artık. Ver şu mermiyi. Akıl var mantık var. Bak yanında koskocaman Granny geliyor. Abi zamanımı yaşıyor olaylar ya. O kutuları götürüp oraya saklanacağım. Öyle öyle yapacağım. Yoksa Granny'yle ben baş edemem yok orada. Yapabilir miyim? Yapabilirim. Bir şey gibi. Acaba gelsem olur. Niye gelmedi bu? Sen bana dalga mı geçiyorsun oğlum? Sen bana dalga mı geçiyorsun? Sen bana dalga mı geçiyorsun? Ha? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Crowbar'ı unutmayak. Sen buraya gel. Oğlum buraya gelsene sen. Şerefsizlik. Grandpa'ya yakalanacağım.
Do you want to play hide and seek?
Düşür bunu. Granny gel. Mutfağa bakmadım ben daha. Grandpa. Grandpa geliyor, kalk geliyorum. Gel gelmiyor, kalk gelmiyorum gel. Şunu alayım, unutmayak. Aşırı uç. Burada bir şey var ki. Burada bir şey vermek ki. Crowbar hemen. Hemen crowbar. Aç şurayı, kilitlenmek sonra boş boş. Bugün player. Açayım orayı. Tamam, size gelsin Granny ayırdıysa. Weapon alacağım. Birini gelsin. Helikopter şey.
Tamam. Bir tek mermi kaldı. Mermi de şeyde herhalde. Bebeğin olduğu yerde. Önce bir almam lazım. Bırakma, bırak beni. Koçum. Granny. Belki şeydedir. Kuş kapıyla şey biliyorum nerede. Hızlı git artık. Çok hızlı. Silah alamam çünkü silahın mermisi bir kalır. Bu sefer Granny'yi bana orada çıkarak Grandpa'yı bırakıp Granny gelir peşimden. Granny'yi bırakıp Grandpa gelir. İnşallah ben gelene kadar biri ayılır da öldürür beni. Şunu bir alalım şuradan. Şefkey. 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 Biri gelsin. Biri gelsin, gel gel gel. Şuraya çıkarayım bilerek Granny için. Şöyle. Şefkeyi alacağım hadi. Sen gel. Baktım Grandpa hala gelmiyor. Dedim öldüreyim bunu. Ondan sonra benim silahla işim kalmayacak. Çok güzel. Bilgin burada. Grandpa hemen canlanma. Korktum. Benim biraz daha ihtiyacım var. Çok acil. Ondan önce bu köpeği alabilirsem alırım. Şimdi Kokakey mi gerçekten unuttum. Kokakey. Kuş kafe neredeydi? Kuş kafe. Şurada. Silah. Seni unutmadım, alacağım. Şu silahla pompalıyla bayılacağım onlara. Ve sonra bitireceğim.
Granny gel şöyle sen kanka. Granny gel şurada. Hadi görüşürüz aslan kardeşim. Ya mermi. Gelsene elime artık. Mermi gelmiyor ki abi. Almaya çalışıyorum olmuyor ya. Almaya çalışıyorum mermiyi vermiyor bana. Mermi resmen bana gelmemek için uğraşıyor ya. O şu mermi artık. Sizi son kez bayılacağım. Ondan sonra Allah'a emanet olun. O Granny. Hemen gel. Tamam. Sen öteki. Oğlum. Oğlum. İki. İki. Gelme ki. Bir şey gibi gelme ki. Bir şey gibi gelme ki. Bir şey gibi bitti oyun. Ay çık şuradan çık. Bu şuraya şekline bak ya. Resmen kafayı iki elle tutmuş kaldırmak için. Yavrularım. Geri fazla yakın buradan gitmeyeyim. Buraya açıkım doğru. Ya an itibariyle bitireceğiz. Arkadaşlar bu video 15 like gelirse bu oyunda hard versiyonunu bitireceğim. Ona da bir 30 like gelirse arkadaşlar onu da ilk günümde bitirmeye geleceğim. Google belki Google. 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 Helal olsun. Evet olmuş. Kalk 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 kalk. Tamam. Granny Grandpa Allah'a emanet olun. Ve hayırlı yolculuklar diliyorum. Şöyle şöyle bir akalım artık. Akabiliyor kalk. Hadi tekrar Allah'a emanet olun. Ve görüşürüz. Ben bir kıracağım. Kırmayı bilmiyorum ben. Yok abi kendisi kırıyor. Tamam.
Normal modda bitirin. Şu ikisi de çarp da çarpışsınlar böyle. Şekilde. Hadi görüşürüz. Gördüğünüz ki end. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Granny 2'yi normal modda bitirdim. Eğer bu videoya 15 like ya 10 like 15 like ya da 10 like 15 like arası gelirse arkadaşlar, hard modunda bitireceğim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.